Önümüzdeki yirmi yıl içerisinde teknolojik gelişmeler tüm dünyadaki tarımsal verimliliği devrimsel boyutta arttıracaktır. Bugünkü yıllık seksen üç milyonluk dünya nüfusu artışı eğiliminin devam edeceğini öngören Birleşmiş Milletler raporuna göre bugün yedi nokta altı milyar olan dünya nüfusu iki bin elli yılında dokuz nokta sekiz milyara, iki bin yüz yılında ise on bir nokta iki milyara ulaşacaktır. Bu ise şu anda ürettiğimiz gıda miktarını en az iki kat daha arttırmamız demektir. bin altı yüz elli yılında beş yüz milyon, bin yedi yüz elli yılında yedi yüz otuz milyon, bin sekiz yüz yılında dokuz yüz milyon, bin sekiz yüz elli yılında bir nokta bir milyar, bin dokuz yüz yılında bir nokta altı milyar, bin dokuz yüz elli yılında iki buçuk milyar, iki bin yılında altı milyar. Ülkemizde de her geçen gün tarımdaki iş gücü azalırken artan nüfusumuzun tükettiği veya ihtiyaç duyduğu bitkisel ürün miktarı da artmaktadır. bin dokuz yüz ellili yıllarda ülkemizin nüfusu yirmi bir milyon iken tarımla uğraşan iş gücü toplam nüfusun yüzde yetmiş beşini oluşturmaktaydı. Günümüzde ise bu oran tarımla uğraşan iş gücü toplam nüfusun yüzde altı nokta yedisine gerilemiştir. Yani altı buçuk milyon tarım işçisi seksen üç milyonluk ülkemizi beslemeye çalışmaktadır. Artan ülke nüfusumuzu beslemek ve dünya piyasaları ile rekabet edilebilir nitelikli tarımsal ürünler ile tarımsal girdileri üretmek içinse tarımsal Ar-Ge ve inovasyon yeteneğimizi arttırmak gerektiği somut bir gerçektir. Endüstri son yüzyıl içerisinde büyük değişikliklere uğramıştır. yüz yıl önce arazi çeşitli hayvanlar ile işlenirken şimdi ise modern tarım makineleri tarımın her alanında kullanılmaktadır. Yakın zamanda ise insan iş gücüne gerek kalmadan mekanizasyon sadece toprak işlemede değil, tarımın diğer alanlarında da çok daha aktif rol oynayacaktır. Ancak mekanik veya akıllı sistemlerin tarımda kullanımında bu mekanizasyon sistemlerini sadece bir operatör olarak değil, aynı zamanda bilgiyle donatılmış uzman personel ile gerçekleştirilecektir. Bu ise daha fazla bilgi kullanımı ve inovasyona dayalı daha nitelikli bilgi üretilmesine bağlıdır. Bilgi ve teknolojinin gelişmesiyle tüm alanlarda olduğu gibi tarım da hızlı bir gelişme kat etmektedir. Bu durum tarımda istihdam edilen nüfusun gün geçtikçe azalmasına neden olmaktadır. Bitki besleme uygulamalarında, hastalık ve zararlılar ile mücadelede ve tarımın diğer alanlarında ekimden hasata değin bilgi ve teknolojiye dayalı sistemler gelişmekte ve gelişmeye devam etmektedir. Dünyada robot ve dronların kullanıldığı bir tarımsal üretim sistemine doğru hızlı bir gidiş söz konusudur. Robotik yapılarla topraklara veya bitkinin doğrudan yaprağına uygulamaların yapılması, yabancı otların lazerlerle yakılarak mücadele edilmesi, dronlar yardımıyla bitki su tüketiminin saptanması veya bitkilerdeki problemlerin ortaya konulması, robotik makineler ile araziden toprak örneklerinin alınması ve bazı analizlerin yerinde yapılması, mobil uygulamalar ile cep telefonlarımızdan arazilerimizdeki tarımsal üretimlerin izlenmesi artık hayal olmaktan çıkmaya başlamıştır.
Tüm bu veya bunun gibi bilimsel gelişmeler Ar-Ge kuruluşlarının yoğun çabaları sonunda ortaya çıkmaktadır. Bununla beraber tarımsal arazilerde alana özgü yönetimin ve tarımsal pratiklerin geliştirilmesi, genele hitap eden bilgi ve teknolojinin yanı sıra bölge ve tarımı yapılan ürün desenine göre gübre ve pestisitlerin geliştirilmesi, toprak kaynaklarının sınırlı olduğu veya iklim koşullarının uygun olmadığı alanlarda topraksız tarım uygulamalarının bitkiye ve ekolojik koşullara göre optimizasyonu, bitkisel ürün verimi ile kalitesinin arttırılmasına yönelik tarımsal uygulamaların sürdürülebilir bir tarım anlayışıyla doğaya ve çevreye dost pratikleriyle geliştirilmesi, tarımsal atık ve artıklardan bölge ve ihtiyaca yönelik yollarla tekrar doğaya, tarıma ve ekonomiye kazandırılması gibi pek çok tarımsal uygulamalarda yaygın Ar-Ge çalışmaları da devam etmektedir. Ar-Ge sonuçlarının pratiğe aktarılması ise büyük oranda sanayi üniversite işbirliği, Ar-Ge ve inovasyon yapan uzman personelin doğrudan tarımdaki paydaşlara verecekleri danışmanlık hizmetleriyle mümkün olmaktadır. AGROBİGEN ise tam bu noktadan hareketle ihtiyacımız olan inovasyonları yakalamak amacıyla kurulmuş olup AGROBİGEN, AGROBİGEN Ar-Ge, AGROBİGEN Danışmanlık, AGROBİGEN Mühendislik, AGROBİGEN Organizasyon, AGROBİGEN Ticaret, AGROBİGEN Yazılım alanlarında faaliyet göstermektedir. Araştırma ve geliştirme genelde bilimsel ve teknik bilgi birikimini arttırmak amacıyla sistematik bir temele dayalı olarak yürütülen yaratıcı çaba ve bu bilgi birikiminin yeni uygulamalarda kullanımı şeklinde tanımlanır. Dar anlamda Ar-Ge ise işletmelerde yeni mamul ve üretim süreçlerinin ortaya çıkmasına yönelik sistemli ve yaratıcı çalışmalar topluluğudur. Günümüzde ülkelerin ekonomilerine katkı sağlayan en önemli konulardan biri know-how olarak bilinen donanıma ve bilgiye sahip olmaktır. Ülkemizde yüksek teknolojiye yön veren bilgi ve yöntemlerin gelişimi de Ar-Ge çalışmalarına bağlıdır. AGROBİGEN Ar-Ge ise tarımsal açıdan Ar-Ge faaliyetlerini yürütmektedir. AGROBİGEN Ar-Ge'nin yaptığı çalışmaların amaçları, tarımda teknolojik altyapıyı güçlendirmek, yeni teknolojiler için bilgi üretmek, tarımsal üretim sektöründe maliyeti düşürmek, kaliteyi ve verimi arttırmak, tarım sektörünün ihtiyacına yönelik teknoloji transferi ve uyumunu sağlamak, üretilen teknolojik bilimsel bilgiyi ticarileştirmektir. AGROBİGEN Ar-Ge tarafından yürütülen araştırma ve geliştirme süreçlerinde üç aktivite vardır. Temel araştırma, Ar-Ge yapılacak alanda deneysel, teorik çalışma sürecidir ve bu süreçte yeni bilgi edinme amaçlanmaktadır ve uygulama yapılmamaktadır. Uygulamalı araştırma, belirli bir amaca yönelik uygulamalı çalışmaların yapıldığı süreçtir. Deneysel geliştirme, temel araştırma ve uygulamalı araştırma süreçlerinde edinilen bilgilerle yeni bir teknoloji, ürün, sistem, hizmet geliştirilmesine yönelik çalışma aşamasıdır.
AGROBİGEN Danışmanlık. Danışmanlık genelde tarımsal işletme sahipleri ile tarıma girdi sağlayan, gübre ve bitki koruma ilaçları gibi fabrikaların üretim ve işletme süreçlerinin bütün aşamalarında karşılaştıkları problemler ile bunların birbirleriyle ilişkileri hakkında bilgi sahibi olmalarını, geliştirilen teknolojileri kullanmak suretiyle problemleri çözebilecek beceri kazandırılmalarını, ürün profillerine yeni ürün katmalarını sağlamak olarak açıklanabilir. Bitkisel üretimde daha yüksek ve kaliteli ürün elde etmek, tarıma girdi üreten sanayi sektöründe ise tarımın ihtiyaç duyduğu yüksek kaliteli ürünleri üretmek amacıyla paydaşlar konu uzmanı olan firmalardan danışmanlık desteği almaktadırlar. AGROBİGEN Danışmanlık tarafından yürütülen danışmanlık hizmetlerinin amaçları, açıkta veya örtü altında gerçekleştirilen bitkisel üretimin her aşamasında tarımsal işletme sahiplerine veya hizmet verdiği diğer birimlere gerekli bilgi ve becerileri kazandırarak kaliteli ve yüksek verim elde edici tarımsal uygulamaları gerçekleştirmek konusunda yön vermek, gerekli tavsiyelerde bulunmak, çalışanların mesleklerini daha iyi yapmaları için gerekli eğitimleri vermektir. Gübre ve bitki koruma ilaçları gibi tarımsal girdileri üreten fabrikalara günün koşullarına uygun yeni ürün geliştirilmeleri ve geliştirilen ürünlerin tarımda etkin kullanımının sağlanması, bunların lisans ve tescil işlemleri gibi hususlarda teknik danışmanlık vermektir. AGROBİGEN Mühendislik. Tarımsal üretim temelde biyolojik bir sürece dayanmaktadır. Söz konusu üretimin potansiyel düzeyde ulusal ve uluslararası standartlara uygun, çevreyle uyumlu, karlı ve sürdürülebilir gerçekleşmesi için uygun teknoloji ve altyapının kullanılmasında mühendislik çözümlerine ihtiyaç bulunmaktadır. AGROBİGEN Mühendislik tarafından verilen hizmetlerinin amaçları, özellikle serada yapılan bitkisel üretim faaliyetlerinde yetiştirilecek bitki ve seranın bulunduğu bölge koşullarına uygun, topraklı veya topraksız sera projelendirilmesini gerçekleştirmek, örtü altında yapılan bitki besleme ve bitki koruma faaliyetlerini optimize ederek sorunsuz bir bitki yetiştiriciliği faaliyetlerini oluşturmaktır. Organik, mikrobiyal, organomineral veya kimyasal gübre üretimi gerçekleştirmek isteyen yatırımcılara fabrika kurulu ve işletilmesi süresince profesyonel mühendislik desteği vermektir. Bitki koruma ürünlerinde ruhsata esas biyolojik etkinlik denemelerini kurup, yürütüp raporlandırmaktır. AGROBİGEN Organizasyon. Firmalar ticari hayatlarında, üniversiteler, araştırma enstitüleri ise bilimsel faaliyetlerinde hedeflerini belirlemek veya stratejilerini oluşturmak için kendi aralarında toplanırlar. Söz konusu toplantılar ulusal ve uluslararası ölçekte olan kongre, sempozyum, konferans, çalıştay, seminer, panel, arazi uygulamaları, tarla günleri ve benzeri organizasyonlardan oluşmaktadır.
Bu organizasyonların temel hedefi elde edilen bilgilerin paylaşımı ve yeni bilgilerin elde edilmesidir. AGROBİGEN organizasyon, firmalar, üniversitelerin ilgili fakülte ve bölümleri, araştırma enstitüleri ile meslek örgütlerinin düzenleyeceği kongre, sempozyum, konferans ve çalıştay gibi diğer etkinlikleri düzenlemektedir. Bu esnada gerekli ön hazırlıkların yapılarak organizasyon konseptinin hazırlanması, baskılı materyallerin hazırlanması, web sitesinin hazırlanması, sponsorluk dosyalarının hazırlanması ve ilgili firmalara duyurulması ve benzeriyle projelendirmek, etkinliği gerçekleştirmek ve raporlamak, otel mütabakatının yapılması, kayıt ve konaklama raporlarının sunulması, organizasyon, istatistik ve mali dökümü, faaliyet fotoğrafları ve C D'si ve benzeri tüm organizasyon işlemlerini gerçekleştirmektedir. AGROBİGEN Ticaret. AGROBİGEN firmasının ticaret yaklaşımı, dünyada gerçekleşen kısa ve uzun dönem eğilimleri ile değişimleri bir araya getiren sistematik bir yaklaşımdır. AGROBİGEN Ticaret Biriminin takip ettiği her strateji, piyasaya giriş ve çıkışı daha düzenli hale getiren ileri düzeydeki alt sistemlerden oluşmaktadır. AGROBİGEN Ticaret Birimi, piyasada bulunan risklerin olumsuz etkilerini azaltacak veya ortadan kaldıracak stratejilerini geliştirip uygulamakta ve beklenmeyen risklerle karşılaşılsa bile kar elde etme beklentisi oluşturan ticari anlayışa sahiptir. AGROBİGEN Yazılım. AGROBİGEN Yazılım, tarım sektörü başta olmak üzere sektörlerin ihtiyaç duyduğu alana ve amaca özgü sorunların çözümüne katkı sağlayan çözümleri konunun uzman yazılımcıları ile beraber sunmaktadır. Bununla beraber bilimsel organizasyonların yönetimine katkı sağlayan yazılımlar ile bilimsel dergilerin yayınlanması süresince makale kabulünden yayınlanmaya kadar geçen sürede bilgi ve yazılım teknolojisinin etkin kullanımı amacıyla yazılımlar geliştirilmiştir. Bu yazılımların yanı sıra toprak, bitki ve su analiz sonuçlarının değerlendirilmesini ve ilgili önerileri gerçekleştiren yazılımı da yapmıştır.